Cumhuriyetten uzaklaştırıp, laiklikten uzaklaştırıp ümmetçi zihniyetiyle yetiştirecekler. Bunlar polis olacaklar, bunlar asker olacaklar, bizi tutuklayacaklar. Bunlar hakim olacaklar, savcı olacaklar, bizi yargılayacaklar. Bunlar milletvekili olacaklar, bunlar bakan olacaklar, bizi yönetecekler. Bunların kendi ülkelerine faydası yok.
Bugün sivil bir Filistinlinin bile izinsiz İsrail topraklarına ve Mescid-i Aksa'ya giremediği yerde Hamas örgütü silahlarıyla birlikte, hatta paramotorlarla denizden saldırı şeklinde nasıl girdiği ve ne şekilde girdiği aklımı karıştıran bir soru.
Korkarız bundan sonraki durumlar daha vahim olacak.
Türk askeri hiçbir zaman arkası dönene kurşun sıkmaz, aman diyene kurşun sıkmaz.
Kitapsız kimsin lan sen?
Büyük Türk milleti, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bir pazar günü İstanbul'dan sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum. <clears throat> Son birkaç gündür Hamas, İsrail, Filistin Bermuda şeytan üçgeniyle yatıp kalkıyoruz. Önce şunu söyleyeyim. Bir insan olarak, bir baba olarak orada yapılan katliamlara karşıyız, savaşa karşıyız. İnsanların birbirini öldürmesine karşıyız. İnsanların birbirinin toprağına, malına, canına, ırzına göz dikmesine karşıyız. Dünya kocaman bir yer. Tüm milletler kendi devletlerinde huzur içinde yaşayabilirler. Tüm devletler birbirleriyle barış ve huzur içerisinde yaşayabilirler. Kavga etmeden, dövüşmeden, birbirini öldürmeden, saygı ve sevgi içerisinde, hatta ekonomik refahı yüksek bir şekilde yaşayabilirler. Ama neden yaşayamıyoruz? İşte buna engel olanlar var. Bunları inşallah başka bir programda konuşuruz. Bunların sebepleri var. Bunları da konuşuruz başka bir programda. Şimdi önümüzde çok ciddi bir durum söz konusu. İsrail, Filistin, Hamas, Bermuda şeytan üçgeni. Hamas ansızın İsrail'e saldırdı. İsrail bunu bahane ederek Filistin'e saldırdı. Avrupa devletleri İsrail'in bu savunma meşru hakkıdır dedi. Kendini savunmak zorundadır dedi. İsrail savaşta kural tanımıyorum dedi. Ve bir katliama başladı. Bir katliama başladı. Hamas acaba iyi mi yaptı, kötü mü yaptı?
Bence hiç iyi yapmadı. İsrail'e yol açmış oldu. İsrail'in Filistin halkını katletmesine sebep olmuş oldu. İsrail'in arzu mevut hayalini gerçekleştirmek için İsrail'e yol açmış oldu. Doğu Akdeniz'e Amerika'nın, İngiltere'nin savaş gemisi, uçak gemisi göndermesine sebep oldu. Lübnan'ı, Ürdün'ü, Suriye'yi, Mısır'ı, diğer Orta Doğu devletlerinin savaşa girmesine sebep verdi, yol açtı. Demek ki Hamas doğru bir şey yapmadı. Ve ben buna şu şekilde, şu gözle, şu fikirle bakıyorum. İsrail ile Hamas anlaşmalı yaptı bu işi. Şimdi Hamas, İsrail, Filistin beni ilgilendirmiyor. Onların kendi sorunları. Beni ilgilendiren kısım burada. İki tane kısım var. Bir, çocukların, kadınların, yaşlıların öldürülmesi. Hatta hiç kimse öldürülmesin. Saygı içinde yaşayın kardeşim, sevgi içinde yaşayın kardeşim, birbirinizi sevin. Neyi bölüşemiyorsunuz, neyi paylaşamıyorsunuz? Fakat savaştınız, mecbur kaldınız. Çocuklardan, kadınlardan, yaşlılardan ne istiyorsunuz? Olaya buradan bakıyoruz. Ve bu işin Hamas'ın bu yapmış olduğunu, İsrail'e yaramış olduğunu görüyoruz. Önümüzde büyük bir krizin bizi beklediğini, büyük bir kaosun bizi beklediğini, hatta belki de 3. Dünya Savaşı'nın temellerinin atıldığı yer olarak da bakabiliriz. Ne dedik? Bizi ilgilendiren bir mevzu değil. Fakat bizi ilgilendiren bir kısmı var. Şimdi İsrail, Hamas, Filistin bizi ilgilendiren bir mesele değil. Tekrar ediyorum. Ama bizi ilgilendiren bir kısmı var. Bakın. Suriye'de 5 tane cihatçı örgüt iç savaşı başlattı. Tabii bunlar yine emperyalizmin, siyonizmin beslediği, kurduğu terör örgütleri. İç savaşı başlattı. Sonra bir IŞİD diye bir terör örgütü çıktı. Yine onu da Avrupa kurmuş, onu da öğrendik. Bir terör örgütü çıktı. Suriye'nin yarı nüfusunu ülkemize soktular. Sığınmacı adı altında. Suriye'nin yarı nüfusu geldi Türkiye'ye. Tüm şehirlere dağıttılar. Akabinde Pakistan'dan, Afganistan'dan yine sığınmacı diyerek kapıları açtılar, gönderdiler. Kimileri 17 milyon diyor. Kimileri 13 milyon diyor. Ben de diyorum ki Afrika'dan, Suriye'den, Afganistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan, Irak'tan, Rusya'dan, Ukrayna'dan gelen işgalcilerin sayısı 25 milyondan fazladır.
Sadece tarafsız ve realist bir şekilde bakmak gerekiyor olaya. Zaten sayı ortaya çıkar. Bunların yanı sıra Filistin'den insanlar deniz yolu ile gelecek Türkiye 2-3 milyon civarında bu savaştan ötürü Türkiye'ye gelecekler. Bunun yanı sıra İran başlattı diye İran'a saldırırlarsa İran'dan da gelecekler. Bizim nüfusumuz 85 milyon. İran'dan ve Filistin'den gelecek olanlarla beraber 30 milyona çıkarsa işgalci sayısı ne olur? Anlatalım ne olur arkadaşlar. Bunlara da vatandaşlık verilir. Vatandaşlık verdiğiniz zaman <clears throat> bunlar bu ülkede öğretmen olacaklar. Bizim çocuklarımızı yetiştirecekler. Milliyetçilikten uzaklaştırıp, cumhuriyetten uzaklaştırıp, laiklikten uzaklaştırıp ümmetçi zihniyetiyle yetiştirecekler. Bunlar polis olacaklar, bunlar asker olacaklar, bizi tutuklayacaklar. Bunlar hakim olacaklar, savcı olacaklar, bizi yargılayacaklar. Bunlar milletvekili olacaklar, bunlar bakan olacaklar, bizi yönetecekler. Bunların kendi ülkelerine faydası yok. Bizim ülkemize ne faydası olacaklar? Bizim ulus devlet yapımızı bozacaklar. Bizim demografik yapımızı bozacaklar. Bizim sosyal, kültürel, ekonomik yapımızı bozacaklar ki ekonomik yapımızı zaten bozdular. Şimdi Türk milletinin bir yaşam biçimi vardır.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı ve rahmeti Türk milletinin ve tüm inananların üzerine olsun inşallah. Saygıdeğer kardeşlerim, Filistin için bizden düşüncelerini isteyen CAM Medya mensuplarına buradan teşekkürü bir borç bilirim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İsrail için de, bu İsrail'in yaptığı yanlışlar için de söyleyeceğimiz tabii ki birkaç kelime bizim de var. Arkadaşlar, bilindiği gibi Hamas örgütünün İsrail'e yaptığı saldırı sonunda İsrail devletinin de haklı olarak Filistin'e saldırdığını düşünüyor herkes. Fakat ben buna inanmıyorum. Çünkü neden inanmıyorum? Bugün sivil bir Filistinlinin bile izinsiz İsrail topraklarına ve Mescid-i Aksa'ya giremediği yerde Hamas örgütü silahlarıyla birlikte, hatta paramotorlarla denizden saldırı şeklinde nasıl girdiği ve ne şekilde girdiği aklımı karıştıran bir soru. Bunu geçelim. Şu var bir de. Sonra Hamas'ın, bir Müslümanın daha doğrusu sivilleri öldürebileceğini ben düşünemiyorum. Kadın çocuk öldürebileceğini düşünemiyorum ki öldürürse zaten Müslüman değildir. Bunun buradaki şüpheyle bakarım. Sonraki olayda İsrail'in haklı olarak yapmaya kalkıştığı savaşta suyu kesiyor, elektriği kesiyor, bütün insaniye ihtiyaçları kesiyor. Sonra da üzerine üstüne üstlük bombalar yağdırıyor. Çocuk, kadın, Hastahane, ibadethane vesaire demeden insanların üzerine bomba yağdırmaya çalışıyor ve bunu haklı olarak, haklı görüyor kendini. Kesinlikle biz buna katılmıyoruz. Müslüman olarak bundan müzdaribiz. Amerika'nın ve İngiltere'nin oraya gelip İsrail'e savaş yardımı yaptığına karşıyız. Çünkü böyle bir hakkı yok. Orta Doğu'da eğer bir mücadele varsa, bir savaş varsa, çünkü İsrail Amerika'nın müttefiki değildir. Ama şunu da belirtmeden geçmeyeceğim. Biliniyor ki bu İsrail'in ve Yahudilerin, Siyonizmin, emperyalizmin, yani kapitalizmin bu izinleri çıkaran sömürü ülkelerinin Büyük İsrail projesine desteğidir. Bu desteğin de sonucunda biliyoruz ki Büyük Orta Doğu projesi, yani Büyük İsrail projesi gerçekleşmek için harekete geçirmiştir. Fakat Allah'ın izniyle, biiznillah bunu başaramayacaklar. Dün de başaramadılar, bugün de başaramayacaklar. Bunu da belirtmek isterim. Belki çok kayıp vereceğiz Müslüman olarak. Fakat Allah'ın izniyle Allah'a inananlar, iman edenler inşallah üstün geleceklerdir. Burada Allah'a inananlar terör örgütleriyle bağlantılı değildir. Tamamen sadece Kur'an'a inanmış, Hz. Muhammed'in izinden giden Müslümanlardan bahs geçmektedir. Çünkü Allah bu zaferi bize vaat etmektedir. Bugün değilse yarın inşallah çok yakın zamanda bir fetih gerçekleşecektir. Bu fethi de gerçekleştirecek olana selam olsun. Olanlara da selam olsun. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar CAM Medya izleyicileri. Günlerdir İsrail-Filistin arasında süren faciadan biraz biz de bahsetmek, bir şeyler de bizler söylemek istedik. Bugün yapılan Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin kullandığı ifade çok manidar, çok üzücüydü. Korkarız bundan sonraki durumlar daha vahim olacak ifadesini kullandı. 8. günde 2215 kişi öldü. Bunların 724'ü çocuk, 458'i kadın. 400 binden fazla Filistinli Filistin'de yerleşim yerlerini terk etmek zorunda kaldılar. Ve Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Yüksek Komiserliği korkarız diyor ki bundan sonraki daha büyük vahim durumlar olacak diye. Burada Birleşmiş Milletler'in asli vazifesi dünyadaki huzuru sağlamak değil midir? Eğer onlar yapamıyorsa bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanımızın gönderdiği mesaj daha da farklı, daha da yaptırım gücünde olabilir. Mesela bugün savaşın durmasını, barışın gelmesini istedi. Tamam, doğrudur da burada Türkiye 2009'da İsrail OECD üyeliğine girmek için Türkiye'den imzayı almasaydı, mevcut hükümetten Türkiye'nin imzasını almasaydı İsrail OECD üyesi olamayacaktı. Dünya ticaretine giremeyecekti. İsrail'e bu güzelliği yapmış ülkemizin yöneticileri, bakın biz sizlere zamanında böyle güzellik yaptık. Şimdi sizden kat'i bir şekilde bu savaşı sonlandırmanızı istiyoruz deyilebilir. Ve burada daha fazla canın gitmesi, insanların yerinden yurdundan atılması vahim şeylerdir. Bunları şiddetle kınıyoruz. Bir an önce savaşın durmasını istiyoruz. Aksi halde savaştan, topraklardan ilerleme şartı ile bizlerin yakın bölgedeki toprakların Orta Doğu'yu da ilgilendiren konulardır. O yüzden burada Birleşmiş Milletler'e daha büyük görev düşmektedir. İsrail de durumu artık vahimden çıkarıp yapıcı rol alması gerekmektedir. Artık zulüm yerini barış ile neticelendirmelidir. Bunun dışında dünya savaşı planlayanlar bunu bir daha düşünmemelidir. Yaşasın insanlık diyoruz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Ya, nefes alıyorsan canlı ama vicdanın varsa insansındır. Türkiye olarak Türk askeri hiçbir zaman arkası dönene kurşun sıkmaz, aman diyene kurşun sıkmaz. Müslümanlığın, insan olmanın getirisi de budur. O yüzden varsa bizden aman diyecek düşman ülke ise bile Rabbim her zaman destek olmayı bizlere nasip etsin. Bizim amacımız tüm insanlığa bir şeyler yapabilmek, bizden yardım isteyen herkese yardımcı olabilmek. Türkiye olarak da bizler her zaman tüm Müslüman kardeşlerimizin yanındayız. Allah'ım en kısa sürede Lübnan, İsrail savaşını ve bundan sonra olabilecek savaşları sonlandırsın, nasip etmesin ve kardeşlik içerisinde barışla yaşamayı nasip etsin. Çünkü kalacağımız, yatacağımız yerde bir karış toprak değil mi? Onun için her şeyden önce imanlı, inançlı bir insan, vicdanlı bir insan olmak gerekir.
7 Ekim 2023 tarihinde AK Parti'nin Ankara'da Genel Kongresi vardı. Genel Kongre sürerken bu saldırının yapılması, suçlunun bulunması konusunda çok açık bir ipucu verdi bize. Neden AK Parti Genel Kongresi'nde bu saldırı başlatıldı? Neden bir gün önce başlatılmadı, bir gün sonra başlatılmadı? Yani burada saldırıyı yapanlar büyük bir mesaj veriyorlar. Biliyorsunuz şu anda MİT Müsteşarlığına İbrahim Kalın Beyefendi getirildi. Dışişleri Bakanlığı'na Hakan Fidan Beyefendi getirildi. Ve bir de 1987'den beri sürekli yanlışlarını kendisine direkt söylediğim ve büyük ölçüde kendisini geliştiren Sayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde kazanan Recep Tayyip Erdoğan kardeşimiz var. Şu anda devletin en önemli kademesinde 3 arkadaşımız var. Ben hiçbir zaman medyada söylemediğim eleştirilerimi yazılı olarak 34 defa Tayyip Bey'e ilettim. O da bunları mümkün olduğu kadar düzeltmeye çalıştı. Ve bugün Allah'a şükür bu konuma gelmiş durumdayız. Yani devletin başında tecrübeli bir cumhurbaşkanı var. Yine devletin dışlarında tecrübeli bir Dışişleri Bakanı var. Yine devletin Milli İstihbarat Kurumu'nda gerçekten gönlü insan sevgisiyle dolu İbrahim Kalın Beyefendi var. Ve bu saldırı bu üç kişiye yapılmış. Bakın buradan hareketle bu saldırıyı kimin yaptığını bulmanız gerekiyor. Yani biz Hamas'ın kim olduğunu tanımayız. 5000 roketi kimin attığını bilmeyiz. Şu anda bir isim vererek bunu belirtmemiz mümkün değil. Ancak bu saldırı talimatını birisinin verdiği kesin. Birisi bu saldırı talimatını verdi. İşte o saldırı talimatını veren kişi kimse, bu kişinin Türkiye Cumhurbaşkanı ile problemi var, Türkiye Dışişleri Bakanı ile problemi var, Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı ile problemi var. Bu saldırı bu üç kişiye yapılmış. Çünkü bu üç kişi Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde dünyadaki Musevi lobileriyle görüşmeler yaptılar. İsrail Başbakanı Bünyamin Netanyahu ile görüşmeler yaptılar. Bünyamin Netanyahu bir ay sonra Türkiye'ye gelecekti. Daha sonra Türkiye Cumhurbaşkanı Kudüs'e gidecekti, Gazze'ye gidecekti ve Filistin'le İsrail arasındaki meseleyi çözeceklerdi.
Bu kararlar alındı Amerika Birleşik Devletleri. Tabii İsrail ile Filistin arasındaki problem çözülseydi hem Hakan Fidan dünya kamuoyunda bir başarı elde edecekti, hem İbrahim Kalın başarı elde edecekti, hem de Recep Tayyip Erdoğan başarı elde edecekti. Ama birisi buna mani olmaya çalıştı. Şimdi elbette ki Recep Tayyip Erdoğan'ın tecrübesi oğlu Bilal Erdoğan'da yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın tecrübesi damadı Albayrak'ta yok. Onun için babasına ve kayınpederine karşı yapılmış bir operasyona anlamayan kişiler bugün Beyazıt'tan Ayasofya'ya kadar yürüme gafletini göster. Bana birisi çıksın söylesin, birisi söylesin. Bu talimatı, bu saldırı talimatını veren kim? Delikanlıca biri çıksın söylesin. Ortaya çıksın. Desin ki AK Parti'nin Genel Kongresi'nin yapıldığı tarihte 7 Ekim 2023 tarihinde 5000 tane İsrail'e roket atmayı talimatını veren kim? Biri bana çıksın söylesin. Hadi, hadi bakalım. O yürüyüş yapanlar, miting yapanlar, dünyayı ayağa kaldıranlar çıksın söylesin. Delikanlıca söylesin. Bu talimatı veren adam kim? 70 yaşına yakın, büyük bir tecrübe sahibi olan bir cumhurbaşkanı yetiştirmişiz. Çok büyük bir tecrübeye sahip olan bir Dışişleri Bakanı yetiştirmişiz. Çok filozof, gerçekten dünya çapında bir bilgeliğe, felsefeye sahip olan bir İbrahim Kalın MİT Müsteşarı yetiştirmişiz. Bunlar tam problemi çözecekler. Netanyahu Türkiye'ye gelecek. Tayyip Bey İsrail'e gidecek. Birisi bunu baltalıyor. Ulan kitapsız. Kimsin lan sen? Bu saldırı talimatını veren ortaya çıksın. Ve bu saldırı talimatını veren kimse o bu üç kişiye ihanet etmiş. Ve şu anda ihbarda bulunuyorum. Cumhuriyet Savcılarına ihbarda bulunuyorum. AK Parti Kongresi'nin yapıldığı gün 5000 tane roketi Gazze'den İsrail'e atan kişi kimse soruşturulmasını, yakalanmasını, Türkiye'ye getirilmesini ve yargılamasını talep ediyorum ve suç duyurusunda bulunuyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.